Merhaba arkadaşlar, ben Klasik Oyuncu'dan Samet. Bugün yeni bir oyunla karşınızdayım. Adı RoboCraft. Çok güzel bir oyundur. Ben oynadım. Hatta hastası oldum. Ee, oyunu siz yokken oynadım. Ee, şimdi yaptıklarımı göstereyim. Oyun nasıl bir şey onu göstereyim. Oyun çok güzel diyorlardı. Bir bakayım dedim. Baktım, hoşuma gitti. Ben dedim niye bunun videosunu çekmeyeyim ki dedim. Karar verdim ve çekmeye başladım. Ee, ilk baş üye olmanız gerek böyle olduğu için. Ben üye oldum. Ee, açılmasını bekleyeceğiz. Ve gördüğünüz gibi oyun açıldı. Oyunun sesini kısayım. Kıs. Kıs. Oyun böyle bir şey arkadaşlar. Ee, tabii benim bilgisayar kötü olduğu için kasıyor. Ben siz yokken araba yapmıştım. Onu göstereyim. Araba böyle bir şey. Buradan oyuna girebiliyorsunuz. Herkes oynuyor, biliyor. Burası pratik. Size kimse ateş etmiyor. Tabii pratiğe başka birileri girirse onlar da size ateş edebiliyor. Burası item alma yeri. Ben sadece bu kadar açabildim. Yani daha fazla açılıyor. Onu da göstereceğim. Bunlar, e, bu işaret olanlar yeni, paralı. Hatta bunlar gibi parasız değil. En, en iyileri demeyeyim de iyiler. Bunlar da öyle silahlar. Bu ışık. Bu e, radar. Bu işte biliyorsunuz, <laughs> söylemeye gerek yok. Buradan da eğer şu oyunun parası varsa bunlardan alabiliyorsunuz. Bende yok ne yazık ki.
Böyle ha size göster göstereyim. Buradan büyüklensin. Bakın burada birinci leveldim. Hatta burada iki yazıyor. Şu an ikiye geçtiğim için ikinci level şeyleri açabiliyorum. Buradan açıyorsunuz. Mesela tekerlek. Mesela ee, böyle kutular. Mesela silahlar açabiliyorsunuz. Ee, böyle bir oyun güzel. Ee, oyuna gireceğim. İlk başta şunları göstereyim. Zaten görmüşsünüzdür. Büyük ihtimal. Bakın böyle silah açmışım. Burada da açtım. Yeşil olanlar açılmış olan olanlar. Sarı olanlar isterseniz açabilecek olduğunuz şeyler. Kusura bakmayın, kasıyor yani. Yapacak bir şey yok. O da bilgisayar fazla iyi değil. Hmm, şimdi taba basarak geliyorsunuz ve sizinle bir oyun oynayalım. Bakalım sizin için güzel olacak mı? Burası e, şu iki yazan şeyler levelinizi gösteriyor. Her zaman mavi takım oluyorsunuz. Hiç kırmızı takım olamıyorsunuz. Bilmiyorum, ben olamadım. Şu aşağıda teleporting players diyor. O da olduğu zaman teleport oluyorsunuz. Oyuna giriş yapıyorsunuz. Bakın doluyor yavaş yavaş. Oyuna girdik. Oyun böyle bir şey. Nedense bende her şey mor gözüküyor. Yani oyun mor gözüküyor. Böyle ateş edebiliyorsunuz. Sağ klik yaptığınız zaman dürbün. Eğer radarınız varsa mesela ilerliyorsunuz. Ben ilerliyorum. Tabii kastı için böyle gideceğim. Radara doğru bakarsanız radardan görürsünüz zaten düşman olup olmadığını. Heh, şöyle gideyim. Bakın şimdi bir düşman bulalım. Tabii ben büyük ihtimal öleceğim. Çünkü biraz kasma sıkıntısı var. Bakın karşı takımın kırmızı, aha, bir tane düşman.
Karşıda da var. Bakın radarınız olursa ben iki tane radar koydum, biri kırılırsa diye. Yani en çok oraya ateş ediyorlar. Bakın gördüğünüz gibi radardan düşmanların nerede olduğunu görebiliyoruz. Tabi isterseniz uçak da yapabiliyorsunuz. Tabi onun için leveliniz gerekti, puan gerekti. Yani oyun böyle bir şey. Böyle ateş ediyorsunuz. Ee, hatta örneğini gösterelim. Aha, düşman. Bak böyle vurduğunuz zaman, tabi ben şu an ölüyorum. Kastığı için. Ee, bu oyunda böyle bir şey arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu tanıtım videosu da burada sona erer.